Herkese selamlar. Yepyeni bir soru çözüm videosuna hoş geldiniz diyorum. Desteklerimizi esirgememeyi unutmayalım deyip hemen hızlı bir giriş yapıyorum. Noktalamayla alakalı sorulara bakacağım. Şöyle 4 tane soru seçtim sizin için. Hemen bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iki nokta farklı bir görevde kullanılmıştır demiş. Güzel soru. İki noktanın kullanıldığı yerlerden biri nedir? Örneklemelerde kullanılabilir. Bunun dışında cümle niteliğindeki ifadelerde kullanılabilir. Hemen bakalım hangi ifadelerde kullanılmış. Milli edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Burada örneklemeler sıralanacak. Kimler? Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Canip Yöntem. Tamam. Pazardan şunları aldım. Demek ki örneklemeler gelecek. Patates, kereviz, muz, kivi. Tamam. Bu kararın istinat ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şuydu. Esas Türk milletinin haysiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır şeklinde ifadem gelmiş. Burada ne olmuş? Artık bir cümle niteliğinde ifadem var. Demek ki A ve B seçeneğinin dışında bir görevde kullanılmış. Çevrede gördüklerini yerden aldı. Çürük domatesler, bir tarafı kırılmış sandalye, eski sehpa. Yine örneklemeler bir A ve B seçeneğinde olduğu gibi sıralanmış. Yapmamız gerekenleri şöyle sıraladı. Planlı çalışmak, az uyumak, zamana riayet etmek. Yani A, B, D ve E seçenekleri aynı görevde kullanılmıştır derim. Fakat C seçeneğim ne olarak kullanılmış? Cümle niteliğindeki ifade için. Yani aslında açıklama niteliğindeki ifade için de diyebiliriz. Bundan dolayı cevabım C seçeneğimdir. Hemen devam ediyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde 3 nokta diğerlerine farklı bir görevde kullanılmıştır? Hemen şundan bahsedeceğim. Eksiltili cümlelerde 3 nokta kullanılabilir. Bunun dışında nerede kullanılabilir? Argo kelimelerde, kaba kelimelerde kullanılabilir. Özellikle belirtilmek istenmeyen ifadelerde 3 nokta kullanılabilir. Bunun dışında şiirlerde veyahut da belli eserlerde alıntı yaptığımızı göstermek için 3 noktayı kullanabiliyoruz. Şimdi ne diyor bana? Parkta neler yok ki? Atlı karıncalar, salıncaklar, kaykaylar. Örneklerin devam ettiğini göstermek için 3 noktayı kullanmış. Tamam. Durum fiillerine birçok örnek verebiliriz. Oturmak, kalkmak, yatmak yine örneklerin bittiğini, daha doğrusu affedersiniz, örneklerin devam ettiğini göstermek için 3 noktayı kullanmışız. Dün okula birçok arkadaş gelmedi. Ayla, Nazım, Neriman, Fazıl ve arkasından 3 noktayı koyarak ne yapmış? Örneklerin devam ettiğini söylemiş. Pazardan çok şey aldım. Biber, domates, patates ve arkasından 3 noktayı koyarak örneklerin devam ettiğini göstermiş. Ama D seçeneğimde sana anlatacağım o kadar çok şey var ki diyerek bir tane bağlacımı buraya koymuş. Ki bağlacımı. Ama arkasından da 3 noktayı koymuş değil mi? Demek ki bunun arkasından gelecek bir ifade var fakat gelmemiş. Bu ifade Eksiltili cümlelerde kullandığımız ifadeler, yani yüklemi olmayan ifadelerde kullandığımız 3 noktanın görevlerinden, bundan dolayı cevabım Denizli olacaktır. Hemen kağıdı atabilirsem kenara devam ediyoruz. 3 numaralı soruyla bakalım. Boş yay ayraçla belirtilen yerlere, boş yay ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? İfadeyi okuyalım. Öfkeye gelir, göz kızarır, öfke gider, yüz kızarır. Ben şunu fark ettim. Burada aslında iki tane grup var. Öfke gelip göz kızarmış, öfke gidip yüz kızarmış. Kendi içinde de bakacak olursak öfke gelir göz kızarır demiş. Öfke gelmiş, göz kızarmış. Burası demek ki sıralı bir cümle. Öfke gidip de yüz kızarmış. Burası da ikinci bir ifadem aslında. İkinci bir sıralı cümle. Daha doğrusu sıralı cümleleri gruplandıracak olursam ikinci grubumda diyebilirim. 1 ve 2 şeklinde. Şimdi öfke geldi, göz kızardı grubun biri. Öfke gitti, yüz kızardı grubun ikincisi. Ben bu iki grubu neyle ayırabilirim? Noktalı virgülle ayırabilirim. Noktalı virgül biliyoruz ki grupları da birbirinden ayıracaktır. Yüz kızarır ifadesinden sonra da ifadem bitmiş, artık cümlem bitmiş, noktayı koyacağım. Bu durumda cevabım ne oldu? Virgül, noktalı virgül, arkasından virgül, en sonunda da nokta. Yani cevabım 3 numaralı seçeneğim, daha doğrusu 3 numaralı sorumun cevabı C seçeneği olacaktır. Hemen son soruma geldim ve bu soruyla noktayı koyuyorum. Parçada numaralanmış yerlerden hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Güzel sorulardan biri. Sanat dünyasında bir yeri olanlar, bu işe hevesli olanlara bir açıklama niteliğinde bir bölümüm var. Demek ki ben buraya iki noktamı koyacağım. Arkasından sevgili yazar, yapıtların fena sayılmaz ama falancanın taklidi olmuş diyerek onları küçümsemezler mi? Şimdi burada bir tane tırnağım var mı? 4 numaralı ifadede var. O zaman ben 2 numaralı ifade içinde tırnağımı açacağım. Bunun dışında sevgili yazar, yapıtların fena sayılmaz ama falancanın taklidi olmuş ifadesi gelmiş. Şimdi ben bu 3 numaraya ne koyabilirim? Baktığımda sevgili yazar, yapıtların fena sayılmaz ama falancanın taklidi olmuş cümlesinde ben buraya virgül koyarsam ama ifadesiyle birlikte bunun sıkıntıya uğrayacağını biliyorum. Bunu fark edebiliyorum. Bunu öngörebiliyorum. Çünkü burada bir tane zaten virgülüm var. Bunun yüzden ne yapıyorum? Ben buraya ne koyuyorum? Noktalı virgülümü ben koyuyorum. Şimdi bunun dışında falancanın taklidi olmuş ifadesinde de tırnağımı göstermişim. Demek ki burada da yüklemim var. Demek ki buraya da noktamı koydum.
Bunun dışında diyerek onları küçümsemezler mi? Soru işaretimi de ifademi bitirdim. Yani aslında iki nokta birinci ifade, ikinci ifade tırnak, üçüncü ifade noktalı virgül ki bize bunu soruyor, üçü soruyor. Dördüncü ifadem noktam, beşinci ifadem de soru işaretim. Zaten bize üçü sorduğu için cevabım C seçeneği olacaktır. Daha doğrusu noktalı virgülü sorduğu için cevabım C seçeneği olacaktır. Evet. Bugün noktalamayla alakalı, noktalama işaretleriyle alakalı soru çözdüm. 4 tane güzel sorum vardı. Dördüncü soru özellikle kaliteli sorulardan biri. Ve şu soruyla alakalı unuttum bir noktayı da söyleyeyim. Arkadaşlar bir yere noktalı virgül getirmek istiyorsanız öncesinde sonrasında zaten bir virgül görmek zorundasınız. Ben buraya noktalı virgülü getirdim. Şurada gördüğüm üzere bir virgülüm var zaten. Bundan dolayı getirebildim zaten. Bu bir kuraldır. Türkçenin bütün ifadelerinde bir kuraldır. Bilginiz dahilinde olsun. KPSS'ye az zaman kaldı. Kendinize dikkat edin. Aşağıda yorumlarda inşallah buluşalım. Bu sorulara da açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Desteklerimizi esirgemeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşçakalın.